Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün babamla birlikte kargo açılışı yapacağız. Herkese iyi seyirler diyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kızımla beraber kargo açılışı yapacağız. Bugün o seslendirmek istedi. Hem de bana yardımcı olacak kargoları açmamda. Şimdi ben birer birer kargolarımı açayım. Burada altı tane toplam kargomuz var. Bu arada e, videolarımı beğenip abone kanalı olan arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Şimdi birinci kargomuzu şu şekilde söyleyeceğim ben size. Burada Afyon, Mersin, Adana, Kocaeli ve İzmir'den gelen paketlerimiz var. E, ilk paketimiz Sait abimiz gönderdi. Burada ona teşekkür ederim Afyon'dan. Bakalım Sait abimiz ne göndermiş.
Ben açacağım.
Ben açayım.
Diğerlerini de ben açacağım.
Tamam.
Şimdi başka bir şey daha mı?
Hı hı.
Şimdi demek sadece kaset ya.
Evet, ilk kargomuz bu.
Mavi en sevdiğim.
Evet, Sait abimizin gönderdiği bir Deli Yürek kaseti. Ve popüler olan herkesin bildiği Kartal kaseti var. Bunları daha sonra e, test edip deneyeceğim çalışıyorlar mı çalışmıyorlar mı diye. Şimdi ah.
Ha. <laughs> Olmuyor. Olmuyor.
Beceremedin değil mi?
Yapacağım şunu.
Dur hadi kes.
<laughs> Çıktı.
Heh. Şimdi ikinci kargoyu da kızım açıyor. Ee, bu kargomda Serpil Hanım gönderdi bu kargoyu da. Mersin'den geldi bu kargomuz da. Lütfen yardımcı olayım sana, burada açalım. Buradan Serpil Hanım'a da teşekkür ederim ben.
Ben başka bir şey daha vardı.
Yavaş yavaş açacağız hepsini şimdi. Evet, Serpil Hanım'ın gönderdiği kasetler bunlar da. bin dokuz yüz doksan Ajda kaseti. Şu şekilde göstereyim içindeki müzikleri de. Ve bu da Orhan Gencebay klasikleri. Şu şekilde klasiklerimizde. Tekrardan kendisine teşekkür ederim. Şimdi üçüncü kargomuzu açalım. Onu da Erdem abim gönderdi onu da. Ee, gelen kargo da Adana'dan. Bu gelen kargomuz bayağı büyük.
Abi teşekkür ederim. Çok güzel kargolamışım bunu. Kırılmasınlar diye. İçi bunun bayağı dolu çünkü.
Taş gibi.
Şuradan açalım. Kargoya da zarar vermeyelim bir yandan. Evet. Şöyle göstereyim ben sizlere. Evet, burada da Serdar Ortaç, Vizontele, Tarkan, Ferhat Göçer, Yalın, Beyaz, Kenan Doğulu, Athena, Ebru Gündeş, Tarkan, Burak Kut. Daha devam ediyoruz çıkarmaya. Bir tane daha Burak Kut. Ee, Emre Altuğ. Evet, bir tane daha Yalın kasetimiz. Kenan Doğulu, Festival. Yonca Evcimik. Aboneyim şarkısı. Bunu herkes bilir zaten. Ve burada da Walkman'lerimiz var yine. Bu şekilde. Ve burada bir tane daha Walkman'imiz var. Evet, ikinci Walkman'imiz. Bu üçüncü Walkman'imiz. Evet, bir tane daha çıkıyor. Bu da dördüncü. Hem ses kayıt alan hem de dışarı ses veren bir Walkman. Bunları daha sonra başka videolarda inceleyeceğiz hep beraber. Evet, şimdi e, Kocaeli'den gelen Mustafa abimizin kargosunu açalım. Dur. Bunlar. Buradan Mustafa abiye çok teşekkür ederim ben bu güzel kargo için.
Sağ olsun abim güzelce paketlemiş. Ve buradan da kasetlerimiz çıktı yine. Şimdi onları inceleyelim hep beraber. Nilüfer, Yedi Karanfil, Emel Sayın, Adım Adım Türkiye, yine bir Ajda Pekkan kaseti ve Serdar Ortaç. Bunları da koyalım kenara. Evet, şimdi Ali İhsan abimin gönderdiği kargo açacağım. Bunu yaklaşık yedi gün sürdü gelmesi. Videomu çekecektim ama bu kargom gelmesini bekledim zaten en çok. Gelince hepsini birlikte açarım diye düşündüm. Evet, buradan da bir tane Walkman çıktı. O da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunlar çalışıyor mu çalışmıyor mu tamir edeceğim bazılarını ben bunları. O yüzden şimdi deneyemeyeceğim. Şimdi son kargomuzu açalım hep beraber. Bunu da bir arkadaşımın vasıtasıyla aldım. Ee, aldığım kişiye hani kargo açılışı yapıp da ismini söyleyeceğim söylemeyeceğim diye bir konuşma yapamadığımız için bu bana sadece e, nereden geldiğini söyleyeyim ben sizlere. Narlıdere'den gelmiş bu da. Evet, buradan da bir tane Walkman'imiz çıkıyor. Bu da hem ses kayıt alan bir Walkman'imiz, hem de ses kaydı e, hoparlörle veren bir Walkman'imiz. Bunu gönderen kişiye de teşekkür ederiz buradan. Ee, şimdi toplu halde bir düzenleyeyim ben burayı. Toplu halde göstereyim en son neler aldıklarımı size. Evet arkadaşlar, şimdi kargolarımızı açtık hep beraber. Hem gördük neler aldığımı da gördük. Ee, bunlar yaklaşık bana bir buçuk haftada kadar geldiler, ellerime ulaştılar. Bütün aldıklarımı gösteriyorum size toplu halde. Kasetler, Walkman'ler, Çıkan çöp. Ve kapanış, e, kapanış konuşmasını sevgili kızım yapacak.
Arkadaşlar hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi geceler.
Arkadaşlar kanal Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde kargo açılışlarım olacak. Hem orada pazarına gitmeye devam. Antika pazarını tekrar sizlere tanıtacağım. Ee,
Hem ben de gidiyorum onunla.
ve başka gelen kargolarım da olacak. Onların da açılışını yapacağım. Herkese teşekkür ederim ve bu güzel şeyleri gönderen bana bütün abilerim, ablalarıma teşekkür ederim.